Baby, this year it's just gonna be you and me.
Bayağıdır istiyordum.
Hang by the fire and chill.
Niye çekilmedim de şu anda leş kokuyor.
Isn't this how it's supposed to be?
Bay bay. Ay.
Making our Christmas memories.
Cheers. Bir yerde vlog başlangıcı yapmam lazım.
Çekiyor musun?
Beni çeksene.
Burada yap. Hadi.
Orada yapacağım. Oranın girişinde yapacağım. Neredeyiz? Covent Garden'dayız.
Evet.
Bugün Christmas yerlerini gezeceğiz Londra'da Alp'le. Şimdi Covent Garden'dayız. Buradan Leicester Square'e geçeceğiz. Christmas Market'e gideceğiz. Bir sürü yılbaşı ağacı göreceğiz. Falan filan yani. Bugün çok eğlenceli yerleri gezeceğiz.
Hadi bakalım.
İzleyin. Çok güzel süslemişler her yeri. Pırıl pırıl. Şimdi şu standlara bakacağız. Dükkanların arasında dolaşıyoruz. Bir de birkaç tane stand var. Standları daha çok seviyoruz dükkanlardan. Şimdi Alp'in sabuncusuna geldik.
Bunu tek şeklinde mi vermişti? Böyle büyük parça halinde mi vermişti?
Evet, bunu kestik evde.
Biz mi kestik?
Evet.
Kesme bir daha sakın.
Niye? Büyük parça halinde nasıl kullanılır? Kesin yazıyordu üstünde.
Böyle yok yok böyle kullanalım.
Arkadaşlar bunu böyle alıyorsunuz. Sonra dilimliyorsunuz. Sonra kullanıyorsunuz.
2-3 kullanımdan sonra parçalanıyor ya.
Çok güzel kokuyor. Doğal sabunlar. Peki bu ne?
Şey yapmayalım. Parçalamamışsın.
Bu ne gerçekten? İdeal sabun boyu. Thank you. Thank you. Şu anda burası çok soğuk. Yaklaşık şu an kaç derece? 5 mi? Sanırım 5 derecelerde ama bu akşama doğru 3 dereceye falan inecek. Donuyoruz yani gerçekten.
This one you can work.
Şapkacıma geldim.
I have two colors. That one and the one for nutmeg.
Bayılıyorum buranın şapkalarına. Alp'i kaybettim. Beni arıyor bak. Beni arıyor önde.
Aa, seni arıyordum.
<laughs> Böyle aşağıda çok güzel bir restoran da var. Birkaç tane restoran. Ve arada burada opera oluyor değil mi aşkım?
Evet.
Tam şurada. Geçen operaya denk gelmiştik.
Keman falan çalıyorlar.
Aa, kemancıları da çok iyi. Beni takip edin.
Evet, şu an Witcher'da geldik. Bakalım.
Witcher'da girecektik ama bu sıradan dolayı giremeyeceğiz sanırım.
Evet, arkanda birini eziyorsun şu an.
Bu arada burası bir... Evet, ezdim biraz. Olsun.
Ezdi, birini daha eziyor.
Canım sağ olsun.
Christmas yürüyüşümüz için birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak, dördüncü durak. Burada da bir pub var, beşinci durak. Hepsine ağaç koydum.
Çok güzel.
Bugünkü gezimize özel.
Hadi bakalım.
Şimdi ikinci durağa gidiyoruz. Leicester Square'e doğru gideceğiz. 8 dakika yürüyüş.
Tamam. Hadi gidelim.
Nereye çıkalım?
Biraz gereksiz çekiyorum galiba.
Evet aşkım. Hayatımın anını yaşadım. Adam tövbe tövbe gözümüzün önünde ölecekti yani. Bir şov uğruna.
Dışarıdan çek ya. Çek.
Böyle çok güzel pop-up'lar açılıyor. Arada sırada Covent Garden'a. Bunlar niye yasaklanmıyor? Biri bana bunu açıklasın ya. Görüntü kirliliği değil mi aşkım? Ve turistleri de kazıklıyorlar.
Buraya...
Now I know what a fool I've been. Kiss me now. Bundan telif yer miyim?
Yo.
Bence de yemem. Arkadaşlar bu bubble tea çok ünlü. Bu plastik bardağıyla veriyorlar. Plastik şişesiyle. Şu soldakinden alacağım. Atkısı da var arkadaşlar. <laughs> Şaka mı? Çok komik bir şey. Thank you. Aşkım çok tatlı. Hadi gel gidelim. Yeah. Aldım. Bayağıdır istiyordum. Kapat. Kapayabilirsin. Leicester Square'deyiz.
Neredeyiz? Leicester Square'deyiz.
Leicester Square.
Lego dükkanının önündeyiz şu an.
Şu an Lego'dayız. Tabii ki de girmeyeceğiz. Çünkü 5 yıl boyunca 100 kere girdik ve gerek.
Çok sıra var gördüğünüz gibi. Evet. Çok fazla girdik. Şöyle bir gösterebiliriz içeriği. Bir dakika süsleri göstermek istiyorum.
Hangi süs?
Şuradaki.
Wow, what a süs gerçekten.
Olsun.
Londra Belediyesi çalışmış.
Evet.
Ya her yıl aynı süsü konulur mu arkadaşlar?
Şurada yine bisikletimiz var.
Bir değişin. Her yıl melek. Her yıl melek. Aa, Chinatown'a da girebilirdik. Ve Christmas Market'e giriyoruz.
Aldım. Yani kışın sıcak şaraptan daha güzel bir şey bilmiyorum. Nom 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 nom. Dener misin? Çok özlemişim.
Ver bakayım deneyeyim.
Al.
Glühwein.
Ne?
Glühwein diyorlar.
Hangi dil aşkım? Almancadan. Ne? Mülüh wine mı?
Glüh.
Gülü. Gülüh wine.
Glühwein.
Gülü. Bunlardan dolayı hiçbir şey duyamıyorum.
G, G.
Ha, gülüh wine.
Evet.
Thing but you. These are the good times with you.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel.
Baby, this year it's just gonna
Hoppa.
Elimizi de ısıtıyoruz.
be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh.
Hoppa.
Cheers. Şekerlemeci. Seni sevmezsin aşkım. Oha!
O Baileys'i var.
Dev emzik.
Hoş.
E bitti.
Bu kadar burası işte. Küçük.
Böyle burası küçük bir yer. Arkadaşlar biz burada daha fazla dayanamıyoruz ve çıkıyoruz yani gerçekten. O kadar kalabalık ki durulacak gibi değil. Zaten haftaya Winter Wonderland'e gideceğiz. Avrupa'nın galiba en büyük Christmas marketi yani Luna Park. O yüzden burada çok durmaya gerek yok bence. Zaten haftaya gezeceğim bir sürü yer. Wizards and Witches. Burada bir Harry Potter Türk kahve bardağı görmüştüm. Ceyda Kasabalı'nın vlogundan. O yüzden şu an almaya giriyoruz. Çok fancy bir giriş. Çok güzeller. Bu birazcık... Bu
Evet, o pek bir şeye benzetemedim.
ne sence? Harry Potter izlemeyen biri olarak bu ne sence?
Ben izledim bir kere ama az.
Ne sence o?
Bir şeyin dışkısı.
<laughs> Şapka.
Ha. Ha şey mi bu okulda taktıkları şapka?
Seçen şeyini seçiyor.
Ama bu renkte değildi ki.
Gryffindor falan filan. Bu renkte ya.
O renkte mi?
<laughs> Bir şeyin dışkısı. <laughs> Aşkım ya. Da demek istemedi. Dışkı dedi.
Bizim diğer girdiğimiz dükkan daha büyüktü bence.
Evet, burası çok küçükmüş. Ben... Aa, okey. Video çekimi yasakmış. Kapıyorum, bye.
Neredeyiz?
Piccadilly Circus.
Piccadilly Circus'tayız.
Böyle yılbaşı süsü vesaire bakmaya Fortnum and Mason'a gideceğiz ama yol üstünden buradan da geçelim dedik.
Burada Hard Rock kafemiz var.
Neymiş?
I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. Very next day, you gave it away. Herkes aynı şarkıyı çalıyor. Last. Görüyor musun ya?
Doğru doğru.
Evet, son durağımız ve giriyoruz. Yine kalabalık tabii ki. Tabii ki de kalabalık. Alp'i kaybettim. Heh.
Kayboldum.
Ne kadar gerçekçi yapmışlar. Katlarda neler var diye bakıyoruz şimdi. Biz birinci kata gideceğiz çünkü ev dekoru bakmak istiyorum.
Biri diğerlerine kıyasla.
Fiyatına bakıyoruz. 1000 pound. Heh, işte süsleri buldum. 25 pound. Çok çakma durmuyor mu? Bence çok çakma duruyor. Burada paketlemeler var. Kartlara bakın. Şimdi çıkıyoruz. Winter Wonderland'da bunu almak için Allah bilir kaç para verdi. Her oyun 4,5 pound'dan.
Sonra buraya bırak.
Buna bir 60-70 vermiştir ve gelip buraya bırakmış. <laughs> Gerçekten ironik. Bu burada ilk çekilişim bu arada.
Evet.
Niye çekilmedim de şu an onun çiş kokuyor. Bay bay. Ay.
Kameralarımıza saldırdı.
Şimdi Alp'in canı makaron çekti. O yüzden bir yere uğrayıp Alp'e makaron alacağız. Sonra da eve geçeceğiz. Haftaya Winter Wonderland'e gideceğiz. Orada daha detaylı çekeceğim. Orası Londra'nın en büyük Noel marketi olduğu için bugün gezdiğimiz yerlerden çok daha ilginç ve güzel şeyler olacak.
Can I just take a picture?
Sure. 4K if you want.
Nice. Thank you so much, you guys.
So it's up to you.
I'm so sorry for disturbing.
No worry. Böyle kameramı beğendiklerinde çok hoşuma gidiyor. Kendimi vlogger gibi hissediyorum. Beyefendi şimdi makaronu seçecek. Oh, afiyet olsun. Biz artık eve dönüyoruz. Vlogu kapıyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Yani Winter Wonderland vlogunda. Bay bay de.
Bye.
Abone olup izlemeyi unutmayın. Bay bay.